Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emir ve Ömer'le birlikte 5 tane oyun oynayacağız. Challenge yapacağız. Bu 5 oyunun sonunda, videonun sonunda size bir sürprizimiz olacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Haydi oyunlarımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk parkurumuzu kurduk. Emir'le Ömer. Bu çemberden başlıyoruz. Buraya kadar gelip ortaya, buraya, buraya, buraya hepsine değmemiz lazım, tamam mı? Sonra gelip topları vuruyoruz. İlk yıkan topu alıp çembere bıraktığı an yarışmayı kazanmış oluyor, tamam mı? 3 defa oynayacağız bunu. 2 yapan kazanır. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi geç bakalım yerlerinize. Hazır mısınız?
Evet.
Hazır. Başla. Haydi bakalım. Hızlı olan kazanacak. Hepsine değ. Hepsine değ. Aferin. Haydi. Ömer bir de bir. Emir de bir de bir. Ömer vuramadı. Emir. Emir de vuramadı. Al topun tekini. İkisini de alabilirsiniz. Tekini de alabilirsiniz. Siz karar verin. Oraya, buraya, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Daha birini devirmedin. Diğerini devirmedin. Diğerini devirdikten sonra topu koyacaksın. Çabuk. Çabuk çabuk. Koş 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 koş. Al topunu. Hadi. İlk deviren alıp götürecek. Haydi. Emir de deviremedi. Ömer devirdi. Şimdi al topunu götür Ömer. Al topunu götür. Al topunu götür. Koş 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 koş. Daha hızlı daha hızlı koş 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 koş. Evet. Bu oyunun galibi Ömer. Bravo Ömer. Evet, ikinci oyunumuz başlıyor. Hazır mısınız? Başla. Haydi hızlı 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 hızlı, daha hızlı. Aferin. Haydi hepsine değ. Aferin. Haydi. Ömer 1'de 0. Emir de vuramadı. Ömer yıktı. Emir de yıktı. Son top. Son top. Çabuk çabuk. Haydi kim yıkacak önce? Ömer. Vurdu, yıkamadı. Emir. Emir yıktı. Koş Emir, koş koş. Koş. Ömer çabuk çabuk. Ömer yıkamadı. Emir götürüyor. Ve ikinci oyunun galibi Emir Ergen. Üçüncü oyunumuz başlıyor. Haydi başla. Haydi. Hızlı hızlı. Aferin. Haydi. Ömer vuramadı. Emir de vuramadı. Ömer de vuramadı. Emir oradan vurmak yok, çizgiden. Çabuk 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 çabuk. Haydi. Son oyun kim kazanacak bakalım. Son oyunu kim kazanacak? Ömer vurdu. Emir'in 1, Ömer'in 0. İki tane, <laughs> iki tane var. <laughs> Emir çok kötü attı. Ömer. Vurdu mu? <laughs> Vuramadı. Abisininkini de vuracaktı. Çabuk hızlı bir şekilde haydi. Haydi Emir. Haydi Emir. Emir olmadı. Haydi Ömer. Vurabilecek misin? Son. Vurursak. Evet, bravo Ömer. Çabuk Emir çabuk. Ömer topunu götür. Topunu götür. Koş koş koş. Abin gelmeden götür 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 götür. Bravo. İlk oyunun galibi Ömer Ergen oldu. Bravo Ömer.
Hazır mısınız çocuklar? İkinci oyunumuza başladık. İlk oyunun galibi Ömer'di. Bakalım bu oyunu kim kazanacak? 3, 2, 1 başla. Hızlı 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 hızlı, haydi bakalım. Kim daha hızlı, haydi. Kim daha hızlı? Çabuk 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 çabuk. Abine bakmadan koş. Haydi Ömer, düştün. Ömer kazandı. Bravo. Hazır mısınız? 3, 2, 1 başla. Haydi daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı haydi. Koş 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 koş. Kim daha hızlı haydi. Aferin. Abine bakarsan dengen kaybolur. Bas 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 haydi vur. Kim atacak önce? Önce kim attı? Ömer attı. Oyun 1-1 oldu. Bravo. Evet, durum 1-1. Hazır mısınız? 3, 2, 1 başla. Bas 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 haydi Emir. Hızını kullan haydi, bas bas bas. İyi dönmen lazım. İyi dönmen lazım. Haydi haydi haydi, kim gol atacak? Haydi kim kimi atacak? Aa, ikisi de atamadı. İkisi de atamadı. Durum hala 1-1. Hazır mısınız? 3, 2, 1 başla. Daha hızlı daha hızlı. Dar dönmen lazım. Evet, dar dön dar dön. Evet evet, aferin, bas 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 haydi. İkinci golü kim atacak? İkinci golü kim atacak? Kim attı?
İlk önce Ömer attı.
Bravo. O zaman 2-1 oldu. Bravo. Ömer tebrikler. Haydi 3, 2, 1 başla. Bas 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 haydi Emir. Haydi Ömer. Atarsan kazanıyorsun ikinci oyunu. Bas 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 haydi. Bas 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 bas. Emir attı. 2-2. Son yarışma. Bunu atan ikinci oyunun galibi olacak. Golü atan ikinci oyunun galibi olacak. Hazır mısınız?
Evet.
3, 2, 1 başla. Haydi bas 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 bas. Haydi kim daha hızlı? Çabuk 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 çabuk. Bas. Kim gol atacak? İlk golü kim atacak? İlk golü kim atacak? Aa, Emir. Emir attı. İkinci oyunun galibi Emir oldu. Durum şu an 1-1. Son 3 oyunumuz. Çocuklar, üçüncü oyunumuza geldik. 4 topumuz var. 4 tane de atlama çubuklarımız var. Bunların arasından en fazla geçiren oyunu kazanacak. Bu oyun tek oyun. Tamam mı? Ona göre yapın. İlk önce kim başlasın?
Ömer başlasın.
Tamam, haydi Ömer. Bekle. Kaç tane atabileceksin bakalım. Haydi Ömer başla. Ömer vurdu. 1'de 1. Bravo Ömer. Ömer 2'de 1 atamadı. 3'te 1. Son. Ömer vurdu. Girdi mi?
Girdi, girdi.
Hakem?
Girdi.
Girmedi diyoruz.
Hayır, yamuktu bu. Böyle
Yamuldu işte. Yamulduğu için 3, 4'te 1. Şimdi sıra Emir'de.
Böyle duruyordu bu. Böyle.
Şimdi sıra Emir'de. Ömer 4'te 1 yaptı. Bir tanesi şaibeli. Bunu yorumlarda yazın. Sizce gol müydü değil miydi? Şimdi sıra Emir Ergen'de. Haydi Emir başla. Emir 1'de 0. 2'de 0. 3'te 1. Atarsa kazanıyor. 4'te 1. Bu oyunun galibi yok. O zaman tek atış yapacağız. Tek bir tane topla. Haydi bakalım. Evet, deminki oyunumuz berabere bittiği için tek bir atış hakkı verdim onlara. Eğer bu atışı kim atarsa o kazanacak. Eğer ikisi de atamazsa bu oyunu berabere sayacağız. Tamam mı? 3 deyince aynı anda atın, tamam mı? 1, 2, 3. İkisi de atamadı.
Benimki girdi ya.
Girmez. O zaman seninki girdiyse Ömer'inki demin de girmiş olur. Bu oyunu berabere sayıyoruz arkadaşlar. Bu oyunun galibi yok. Haydi bakalım bir sonraki oyuna geçelim. Emir ve Ömer dördüncü oyunumuza geldik. Dördüncü oyunumuzda önce atlama engellerini atlıyorsunuz. Burada tek çift tek yapıp tek topumuz var, kalemiz var. 3 gol atan kazanır, tamam mı? Hazır mısınız? Başlıyorsunuz. Bir, sayıyorum. 1, 2, 3 başla. Haydi 1, 2, atla. Tek çift tek.
Aa!
Emir attı. 1-0 oldu. Emir ne oldu?
Ayağıma vurdu.
Sen mi vurdun, o mu vurdu?
O da vurdu, ben de vurdum.
Emir iyi misin? İyi misin?
İkimiz de vurduk kendi ayağımıza.
<laughs> Tamam, 1-0 Emir önde. Dördüncü challenge'ın ikinci oyuna geldik. 1-0 Emir önde bu oyunda. Haydi bakalım. 3, 2, 1 başla. Atla atla, aferin. Hızlı hızlı hızlı. Ve Ömer attı. 1-1 oldu. Evet, son gol. Bu oyunu golü atan dördüncü oyunun galibi oluyor. İlk oyunu Ömer aldı. İkinci oyunu Emir aldı.
İlk oyunu ben aldım.
Hayır, ilk oyunu Ömer, ikinci oyunu sen aldın, değil mi?
Evet.
Üçüncü oyun berabere bitti.
Beraber.
Bu dördüncü oyunumuz. Bakalım kim kazanacak?
Ya değiştirdim yerleri.
3, 2, 1 başla. Haydi hızlı hızlı hızlı. Ve Ömer attı. Ömer attı. Durum 2, 3, 2, 1 ne oldu?
Önden başladı.
Nasıl önden başladı? Hakem var burada. Hakeme sorun. Bak hakem önden başladı. VAR kayıtlarına bakacağız. VAR kayıtlarına bakalım. VAR kayıtlarında. Bravo Ömer. Ömer atarsa bu oyunun turun galibi Ömer oluyor. Emir atarsa 2-2 olup son bir final yapacağız. Haydi bakalım, hazır mısınız? 3, 2, 1 başla. Haydi atla atla atla. Ve Emir attı. Durum 2-2. Oyun yine son oyuna kaldı. Bu golü atan dördüncü oyunun galibi olacak. Haydi bakalım.
Dördüncü oyunumuzun son oyunu. Bu golü atan bu turun galibi olacak. Hazır mısınız? Durum 2-2. 3, 2, 1 başla. Haydi at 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 ve Emir atamadı. <laughs> Ömer attı. <laughs> Emir atamadı. Dönen topu <laughs> Ömer attı. Ama bu top gol olmaz. Golü atamadığı için bunu oyun tekrar yapıyoruz. Eğer golü atan kazanıyor, tamam mı? Bu oyun son. 3, 2, 1 başla. Haydi. Aa, kim vurdu?
Ben buldum.
Kim vurdu?
Ben vurdum.
Ama ikisi de gol olmadı. O yüzden bu oyunu da bence berabere sayalım. Son bir oyunumuz kaldı. O oyunda galip gelen challenge'ın galibi olacak. Tamam mı çocuklar? Haydi bakalım son oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, son oyunumuza geldik. Son oyunumuzda penaltı challenge yapacağız. Beşer penaltı çekecekler. Bu sefer kaleci ben olacağım. Tam penaltı noktasından çekeceğiz. Standart penaltı noktasından. Kale de büyük. Haydi bakalım başlayalım. Ömer. Haydi Ömer. <laughs> 1'de 1. Bravo Ömer. Haydi Emir. Gelsin bakalım.
Bak Kobayashi.
1'de 0. Haydi Ömer. Ulan <laughs> bravo Ömer. 2'de 2. Ömerciğim. Haydi Emir. <laughs> Emir 2'de 0. Üçüncü penaltı. <laughs> Bu sefer ben tuttum. 3'te 2'sin Ömer.
Tamam.
Emir bu gol atman lazım.
Abi 3'te 0.
Oyuna tekrar tutulman için Emir bu gol atman lazım. Haydi. Haydi. Aa! Vallahi çıkıyor zannettim ha. Ömer. 3'te 2'sin haydi. <laughs> Dönen top yok. Al.
2'yim.
Bekle, nefes al ve köşe seç kendine. Köşeye ayak içi.
Baba 2'de 2'yim.
2'de evet. Haydi Emir, 3. penaltı. <laughs> 3'te 0. Haydi Ömer. Haydi Ömer. Kaleci. 5'te 2. Emir atarsan beraberlik geliyor.
Bak ben kaleci oldu ya.
Atamazsan Ömer sen kazanıyorsun. Ona göre sevincini yap Ömer, tamam mı? Atamazsan. Haydi son penaltı. Haydi.
<laughs> Hadi. <laughs> Kazanan Ömer oldu. Kalk Emir kalk, kaybettin. Evet. Şimdi ilk oyunun galibi Ömer'di.
İkinci oyun galiba.
İkinci oyunun galibi Emir'di. Üçüncü oyun... Oğlum şuraya gel, nereye gidiyorsun? Üçüncü oyunu berabere bitirdik. Dördüncü oyun o da berabere bitti.
Evet.
Beşinci oyunun galibi Ömer. Yani bütün challenge toplam Ömer 2, Emir 1 oyun kazandı. Kazanan Ömer'i tebrik ediyoruz. Bravo Ömer'cim. Ben de kalkış diyelim. Bak bakalım. Evet arkadaşlar. Videonun başında size bir sürprizimiz olduğunu söylemiştik. Bu videonun altına yorum yapan herhangi birine bir futbol topu hediye etmek istiyoruz. Tek şartımız bizim Instagram hesabımızda, YouTube hesabımıza abone olmanız. İçlerinden çekeceğimiz bir kişiye şey yapacağız. Yani şey yok. Çekiliş yok. Sadece hediye. Emir, Ömer ve benim ortak bir karar vereceğiz. En çok yorum yapanlardan bir tanesini seçip hediyeyi göndereceğiz. Kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay deyin arkadaşlar.